Sevgili çocuklar merhaba. Şimdi sizlerle birlikte paralarımız konusunu işleyelim. Para neymiş? Önce parayı bir tanıyalım. Daha sonra ülkemizde kullandığımız paralarımızı tanıyalım ve paralarla ilgili birkaç tane de soru çözerek dersimizi bitirelim çocuklar. Paralarımız konusunun en başında paramızın simgesini görmenizi istedim. Bakın bizim paramız şu simgeyle ifade ediliyor. Para neydi çocuklar? Alışveriş yaparken kullandığımız araca para denir. Yani alışveriş yapmak için alacağımız şey karşılığında satıcıya ödediğimiz araca para diyoruz biz. Ülkemizde kullanılan para birimi ise Türk lirasıdır. Paramızın adı neymiş? Paramızın adı Türk lirasıymış. Türk lirası kısaca TL olarak yazılır. Büyük harflerle TL olarak yazılır. Liradan daha küçük değeri olan para birimi ise kuruştur. Daha küçük değerli olanlara kuruş deniyor ve kuruşlar bir araya gelerek liraları oluşturmamıza yardım ediyor. Şimdi devam edelim. Kuruş ise kısaca KR, küçük harflerle K ve R yanına nokta koyarak ifade ediliyor çocuklar. Türk lirası TL, kuruş KR. Türk lirasının simgesi ise burada gördüğünüz simge. Nasıl yapılıyor? Şu şekilde yapılır. Tamam mı? Türk lirasının simgesi bu şekilde yapılıyor. Şimdi buraya bakalım çocuklar. Ülkemizde kullanılan madeni paralar. Yani bunlara demir para da diyenler var. Madeni, madenlerden yapılan madeni paralarımız var. 6 tane madeni paramız var çocuklar. Madeni paramızın ön yüzü ve arka yüzü olmak üzere iki yüzü bulunuyor zaten. Hatta ben size madeni para örneği göstereyim. Burada gösterdiğim gibi madeni paralarımızın ön yüzü ve arka yüzü olmak üzere iki yüzü bulunuyor. Şurada hemen bakalım. Gördüğünüz gibi bu 5 kuruş. 5 kuruşun ön yüzünde 5 rakamı yazıyor. Arka yüzünde ise tura dediğimiz kısım bulunuyor. Arka yüzünde Atatürk var. Çocuklar bu 10 kuruşumuz yine aynı şekilde ön yüzünde sayı, arka yüzünde Atatürk var. 25 kuruşumuz ön yüzü, arka yüzü bu şekilde. Arka yüzüne tura diyoruz biz oyun oynarken. Yazı, tura. Bu 50 kuruş.
Madeni olan paralarımız 50 kuruş, arka yüzü, ön yüzü ve madeni olan son paramız da 1 lira, ön yüzü ve arka yüzü yine tura. Gördüğünüz gibi bir kuruş bulamadığım için size gösteremedim çocuklar. Bir kuruş en küçük madeni paramız. Alışverişlerde çok fazla kullanamadığımız için çok fazla bulunmuyor. Şunu fark ettiyseniz eğer 1 kuruş, 5 kuruş ön yüz arka yüz, 10 kuruş, 25 kuruş, 50 kuruş ve madeni olan en büyük paramız ise lira. 1 lira çocuklar. Yani kuruşlarla liralar arasında bir bağ var. Küçük olan birimler bir araya geldiğinde liraları oluşturuyor. Yani bu kuruşların kaç tanesi bir araya geldiğinde 1 lirayı oluşturuyor. Biraz sonraki çalışmalarda sizlere göstereceğim. Bunu unutmayalım. 6 tane madeni paramız var. Şimdi buraya bakalım. Aynı madeni paralarımız gibi 6 tane de kağıt paramız var çocuklar. Kağıt paralarımızın en küçüğü 5 lira. Kağıt paralarımız lira. 10 lira, 20 lira, 50 lira, 100 lira ve 200 lira. En büyük kağıt paramız 200 lira. En küçük kağıt paramız 5 lira. Madeni paralarımız nasıldı? En küçüğü 1 kuruş, en büyüğü ise 1 lira idi. Bunu unutmayalım. Kağıt paralarımızın yine ön yüzünde Atatürk'ün resmi bulunuyor. Arka yüzlerinde de ünlü, önemli Türk büyüklerinin resimleri bulunuyor. Edebiyatçıların, tarih adamlarının resimleri bulunuyor. Arka yüzlerine baktığınızda isimlerini orada görebilirsiniz. Hemen buraya bakalım şimdi. 5 kuruşlar bir araya geldiğinde ne yapıyormuş? Lirayı oluşturuyormuş. Bakalım şimdi 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95, 100. 5 kuruşları bir araya getirdim. 100 kuruş yaptım. 100 kuruş da neye eşit biliyor musunuz çocuklar? 100 kuruş eşittir 1 TL'ye. 100 kuruş 1 TL'ye. Yani 5 kuruşlardan 20 tanesini bir araya getirdiğimde 1 TL elde edebiliyorum çocuklar. 20 tane 5 kuruş 100 kuruş ediyor ve 100 kuruş da eşittir 1 liraya.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane 10 kuruş ise yine 100 kuruş ediyor. 100 kuruş neye eşitti? 1 TL'ye eşit. 1 lirayı oluşturabilmek için elimizdeki madeni paraların pek çoğunu bir araya getirebiliriz. Mesela bir tane 50 kuruş, 25 kuruş, 25 kuruş, 50 kuruş değil mi? Bunun 50 kuruş. Burada da var 50 kuruş. İkisini topladığımızda ne oluyor? 100 kuruş. O da neye eşit oluyor çocuklar? O da neye eşit oluyor? 1 TL'ye eşit oluyor değil mi? Yani bir tane 50 kuruş, iki tane 25 kuruş. Gördüğün gibi bir tane 50 kuruş, iki tane 25 kuruş 1 liraya eşit oluyor. Şöyle de yapabiliriz. İki tane 25 kuruş neye eşit oldu bu? 50 kuruşa değil mi? Bunun yanına 1, 2, 3, 4, 5 tane de 10 kuruş yazsak. 25, 50, 60, 70, 80, 90, 100 kuruş. Ne oldu bunların hepsi? 100 kuruş. O da eşittir neye? 1 TL'ye eşit oldu değil mi? Madeni paraların çeşit çeşit bir araya getirilerek 1 liralar elde edebiliyoruz. Şimdi bakalım bize kuruş olarak verilen bütünlüğü lira ve kuruş olarak nasıl yazıyoruz? Bunu yazabilmek için 100 kuruşun 1 lira olduğunu hiç aklımızdan çıkarmıyoruz çocuklar. 100 kuruş 1 lira. Neden gerekiyor bize? Şu sebepten gerekiyor. Burada 285 kuruşun ne kadar lira, ne kadar kuruş olduğunu yazabilmemiz için 285'in içinde kaç tane 100 kuruş olduğunu bilebilmemiz lazım. 200'ün içinde 100 kuruş artı 100 kuruş artı 85 kuruş var mı? 100, 285, 285 kuruş değil mi çocuklar? O zaman burada bir tane 100 kuruş, bir tane de burada 100 kuruş varsa 2 TL olur mu? 2 lira tabii ki olur. Burası 1 lira, burası da 1 lira. O zaman burası 2 lira. Geri kalan da kuruş olarak kalır. Çünkü bunu 100 kuruşa tamamlayamamış. 85 kuruş. Yani 285 kuruş 2 lira 85 kuruştur. Şöyle de düşünebilirsiniz. Birler, onlar, yüzler basamağı. Yüzler basamağı 100 kuruşlukları gösteriyor. Burada kaç tane 100 kuruş var çocuklar? 6 tane değil mi? 6 tane 100 kuruş var. 6 tane 100 kuruş varsa o zaman burası 6 lira. Geriye ne kaldı? 30 kuruş.
Buraya bakalım. 570 kuruş. 5 tane ne varmış? 5 tane 100 kuruş varmış. 5 tane 100 kuruş varmış. Demek ki 5 tane lira var. 5 lira. Geriye kalan 70 kuruş. Buraya bakalım. Burada ne varmış? 300 kuruş. 100 kuruş. 100 kuruş. 100 kuruş. Ne etti? 300 kuruş. 1 lira. 1 lira da burada. 1 lira daha burada. Değil mi? 1 lira, 2 lira, 3 lira. 300 kuruş, 3 lira. Kuruş kalmadı. Çünkü 300 kuruş 3 liradır. Hem lira hem kuruş olarak verilen paraları bizden kuruş olarak istiyor çocuklar. Bunun için de yine 1 liranın 100 kuruş olduğunu bilmemiz gerekiyor. 1 lira 100 kuruş ise 3 lira çarpı 100 kuruş değil mi? 3 tane 100 kuruş varmış. Eşittir 300 kuruş. Burada da 20 kuruş var. 320 kuruş. Toplamı ne etti? 320 kuruş etti. 7 lira. 7 çarpı 100. Çünkü her bir lirada 100 kuruş var. 7 tane lirayla 100 kuruşu çarpıyorum. 700 kuruş. 75 kuruş daha varmış. Topluyorum. 775 kuruş. 775 kuruş. 9 lira 10 kuruş. Liraları 9 tane 100. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900 kuruş. Yani 9 çarpı 100. Ne oldu? 900. 10 kuruş daha var. Onu da topluyorum. 910 kuruş. Burada paralarımızla ilgili bir tane de soru var. Onu da çözelim. Tanesi 75 kuruş olan kalemlerden 3 tane alan Aslı satıcıya kaç lira kaç kuruş öder? Önce toplam kaç kuruş olduğunu bulalım. Bir tanesi 75 kuruş ise 3 tane alacaksam çarparım. 3 kere 5 15. Elde var 1. 3 kere 7 21. Bir de burada 22. 225 kuruş oldu. Diyor ki kaç eşittir kaç tane lira ve kaç kuruş olur dedi. Hemen bakalım. 200'de 2 tane lira var.
Değil mi? 2 lira. Çünkü 2 tane 100. 2 lira ne kaldı? 25 kuruş. Evet sevgili çocuklar, paralarımızla ilgili çalışmamız ve dönüşüm alıştırmalarımız bu şekildeydi. Ders kitabınızdaki alıştırmaları yaptığınızda aklınızda daha iyi kalacaktır. Hoşça kalın.